Ülke puanı açısından Galatasaray'ın bir basamak daha bizi yukarıya çıkarttığını söylemek lazım. Birazdan bu konuyla alakalı detaylara gireceğiz ama seninle geçtiğimiz haftada yaptığımız yayınlarda birçok kez bahsetmiştik. Zalgiris Vilnius'a göre göreceli daha rahat geçilebilecek bir tur gibi gözüküyor demiştik. Şu anki görüntüde zaten 3-0'ın avantajıyla Galatasaray bu turu alacak gibi gözüküyor. Çünkü Ljubljana Galatasaray'la eştenik dönemlerde sezon hazırlığı yapan takım alışkanlıkları Galatasaray'a denk olan bir kulüp ve Galatasaray kadro kalitesiyle birlikte üstelik bana kalırsa da iyi olmayan bir kadroyla iyi bir futbol ortaya koydu. Yani Angelino'nun olmadığı bir kadrodan bahsediyoruz. Örneğin tabii ki Kazımcan kötü bir oyuncu değil ama takımın dinamiklerine baktığımız zaman merkez orta saha, Torreira'nın yokluğu, Icardi'nin yokluğu, Zaha'nın yokluğu derken Galatasaray iyi bir galibiyet, yani ilk 11'de olmayışıyla birlikte bu oyuncuların iyi bir galibiyet elde etti. İstersen hızlıca ülke puanına gelelim. Sonrasında da konunun detaylarına varalım. Çünkü ülke puanı açısından bizim bir sonraki yıllarda Şampiyonlar gruplarına doğrudan katılım gösterebilmemiz için ilk 10'da olmamız gerekiyor ve Galatasaray dün aldığı galibiyetle birlikte ilk hafta 2 galibiyet biliyorsun 2 beraberlik gelmişti. Geçtiğimiz hafta takımlarımız 4-4 yaptılar. Şimdi Galatasaray'ın galibiyetiyle birlikte haftaya başladık. Umarım Adana Demirspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe de istediği gibi sonuçlar alırlar ve ülke puan sıralamasına hedef ilk 10, Avusturya'nın puanı ekranda da izleyenlerimiz görüyorlar. 29 puanda. Türkiye ise 28.6, yani geçilemeyecek bir duvar değil. Hatta İskoçya'yı bile yakalama ihtimalimiz olabilir. Belçika biraz zor. Belçika ile aramızdaki puan farkının erimesi biraz zor ama biz bugün itibariyle bu tablomuzu biraz daha sürdürürsek İskoçya'yı da yakalama ihtimalimiz olabilir. Ve bu eleme maçlarının kıymetini de bilmemiz gerekiyor Murat. Yani eleme maçlarında gerçekten de takımlarımızın turu geçme şanslarının yüksek olması, göreceli olarak kendilerinden daha zayıf rakiplere karşı mücadele ediyor olmaları, bir de üstüne tabii oyun da gelince o zaman işte bizi yukarılara atıyor. Gruplarda belki bu kadar net galibiyetler elde etmek zor olabilir ama eleme maçlarını bu şekilde devam etmekte fayda var sevgili Murat.
Şimdi ülke puanında aslında şuraya da biraz dikkat çekmek gerekiyor. Bu 5 yıllık puanların toplamı baz alındığından dolayı şimdi 2019-2020 sezonundaki alınan puan önümüzdeki sezon için geçerli olmayacak. Yani burada baktığımızda özellikle mesela İskoçya'nın diğer yıllara göre biraz daha fazla puan topladığını görüyorum 2019-2020 sezonunda. O sezon baz alınmadığında İskoçya'ya geçmemiz çok daha kolay olacak. Onun dışında Avusturya'yı yine yakaladık gibi gözüküyor. Onları da geçeceğiz gibi duruyor şimdilik. Ama tabii ki yani diğer ülkelerden ziyade bizim kendi takımlarımızın, kendi temsilcilerimizin de birazcık bu turları artık geçmeli ve gruplara kalmaları da gerekiyor. Gruplara kaldıktan sonra ben takımlarımızın gruplarda iyi işler çıkaracağını düşünüyorum ama biz hep Her sezon yani özellikle böyle ön elemelerde eşleştiğimiz özellikle kuzey takımlarına karşı hep zorluk yaşıyorduk. Bu sezon bunu biraz daha asgariye indirdik gibi gözüküyor. Bir sürpriz yaşamadık en azından şimdiye kadar. Umarız bundan sonrası için de bir sürpriz yaşamayız. Galatasaray'ın da hani artık Olimpiyayı elemesi tabii ki kesin diyemeyiz. Futbolda her şey var ama büyük ölçüde turu geçecek gibi gözüküyor Galatasaray. Sonraki turda da Molde bence onlar da bir kendi açılarından sürpriz yaşadı diyebilirim. Yani Molde de orada biraz favori gibiydi ama Faroe Adaları ekibi de formda giden bir takım onlar da. Son 16-17 maçlarını kaybetmediler. Molde'yi de eleme ihtimalleri şu anda bulunuyor. Yani orada da Galatasaray için yine sert bir rakip gelecektir ama Galatasaray orada da sürpriz yaşamaz diye düşünüyorum ben.
Murat, istersen gazete manşetlerine geçelim. İzleyenler bugün sabah uyandılar. Gazeteler neler yazdı? Belki gözlerden kaçanlar olabilir. Masal gibi diye foto maçın manşeti. Galatasaray'dan muhteşem bir zafer daha şeklinde üst başlığa yazılmış. Cimbom Olimpija deplasmanında müthiş bir futbolla 3-0 yenerek playoff turu için çok büyük bir avantaj sağladı. Sarı Kırmızı ekip Bakambu, Yunus, Icardi ve Kerem'le yakaladığı gol pozisyonlarında biraz şanslı olsaydı belki de tarihi bir fark elde edecekti. 75. dakikada oyuna giren Icardi iştahıyla dikkat çekti. Rövanş maçı 15 Ağustos Salı günü İstanbul'da oynanacak. Fotomaç gazetesinin ana sayfasındaki detay bu şekilde. Devam edebiliriz Murat istersen bir taraftan. Cimbom ligine dönüyor 3-0 ve artık Fanatik gazetesi biraz artık kesin gibi görmüşe benziyor. Galatasaray'ın 3-0'ın avantajını evinde kaybetmesi herhalde çok da olası değil. Çok da olası değil ve böyle bir 3-0'ın avantajını evinde yitirirse de zaten Galatasaray tarihine geçecek bir elenme olur. O yüzden bunun olacağını zannetmiyorum. Galatasaray artık 3-0'ın rövanşında ikinci maçta yine Icardi'yi kulübede bekleterek böyle ilk 11'i böyle yavaş yavaş kurgulayarak Okan Hoca kontrollü bir maçla galibiyeti yine elde edecektir. Ülke puanı da düşünerek tabii ki tamamen rotasyonlu bir kadroyla çıkacağını düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Bu arada sayfada yeri gelmişken alttaki haberleri de bahsedelim. Sen de biz sevgili Murat 14'te yine Futbol Plus'ta yayındayız. Sergio Ramos'tan bahsedeceğiz ama buradaki detaya bakalım. Sergio Ramos'a bir teklif var. Sergio Ramos konusunda bir dokunuş da var. Ramos için bir görüşme gerçekleşti Galatasaray'da. Yani iş biraz daha böyle Ramos'a doğru kaydı. Stoper'de Sergio Ramos ismi artık ciddi ciddi konuşulmaya başlandığını söyleyebiliriz. Tete konusu dün bir detay var. Fener getirdi, Cimbom bitirdi şeklinde. Dün de biz Galatasaray yayınımızda başlığı buradan vermiştik. Fanatik gazetesi yanılmıyorsam şu an ekranda olan gazetede. Onlar da son aslan Tete demiş. Tete'nin işte Londra'ya gitme durumları vesaire derken bununla alakalı böyle gri bir ortam var ama şu an için sevgili Emre Kaplan'ın bizlere aktardığı A Spor Galatasaray muhabiri, Futbol Plus'ın da yine aynı şekilde yorumcusu olan sevgili dostumuz Emre'nin aktardığı detaylar şu an için böyle transferin olmayacağıyla alakalı bir durum gözükmüyor. Ama Zaniolo'ya da bir yol görünme durumu var. Alttaki haberi görüyorsunuz. Zaniolo için Rusya'dan teklifler var. Rusya'da bir kulübün adını şu an hatırlayamıyorum. Sanırım kaynakta yazmıyordu. Bir kulübün 35 milyon euro bonservis, Zaniolo'yu da 8 milyon euro maaş önerdiği haberleri iyiden iyiye gözüküyor. Ortaya çıktı. Zaten Galatasaray Tete transferine imzayı attırdığı anda Zaniolo için de gidebilirsin diyecek gibi gözüküyor sevgili Murat.
Şöyle hemen şunu ekleyeyim. Bu Tete ile alakalı işte dün akşam özellikle hani olumsuz haberler çıktığında aslında durum şu şekildeydi. Tete'nin menajeri birazcık komisyonunu arttırmaya çalışıyor yönünde haberler vardı. Galatasaray'da bu noktada yani Galatasaray yönetimi kesinlikle geri adım atmadı ve herhangi bir ücrette yükseltmeye gitmedi. Yani bunun da altını çizelim. Hani yoksa Galatasaray bu transferden vazgeçmiş durumda değil veya transfer iptal olmuş durumda değil. Galatasaray Tete tarafından gelen bu talebe diyeyim artık çok sıcak bakmadı ve yaptığı teklifin arkasında duruyor. Ben yine bu transferin o şekilde, yani daha önce de açıklanan maliyetler şeklinde tamamlanacağını düşünüyorum. Sergio Ramos